Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Hatay'ın demografisini, sosyolojisini, kültürünü, sanatını, sanayisini ayağa kaldıracak yeni formüller üzerinde çalışıp bir an önce bunları devreye sokmalıyız. Şehir merkezlerinde sağlam olan, zeminde bir sıkıntı olmayan yerleri yeniden canlandırıp eski haline kavuşturmak bizim görevimizdir dedi.
1000 yıllık medeniyetimizde karşılaşabileceğimiz en büyük felaketle karşı karşıya kaldık.
Bakan Özhaseki deprem bölgesindeki temasları çerçevesinde Hatay İl Afet Koordinasyon Merkezi'nde kentte görev yapan protokolle yapılan ve yapılması planlanan çalışmaları içeren bir toplantı yaptı.
Da bağımsız birim ev olarak 170 bin civarda da depo iş yeri gibi
Toplantı başlangıcında açıklamalarda bulunan Bakan Özhaseki, Hatay'a yapılan ve yapılmakta olan çalışmaları yerinde görmek için kente geldiklerini ifade ederek Anadolu'da kurulan 1000 yıllık medeniyette büyük bir felaketle karşılaştıklarını belirtti. 11 ilin depremden etkilendiğini aktaran Bakan Özhaseki, 680 bin bağımsız birim ev, 170 bin civarında depo, iş yeri ayrı ayrı bağımsız birimlerin hasar gördüğünü kaydetti.
1000 yıllık medeniyetimizde karşılaşabileceğimiz en büyük felaketle karşı karşıya kaldık. 11 ilimiz etkilendiği gibi yüzlerce ilçemiz, köyümüz bundan etkilendi. 680 bin civarında bağımsız birim ev olarak, 170 bin civarda da depo iş yeri gibi ayrı ayrı bağımsız birimler hasar gördü. Ve devlet olarak el koymamız gereken, yardım etmemiz gereken karşımızda tam 850 bin civarında bağımsız birim var. Kolay değil. Bütün bu maddi hasarları, yaraları sararız ama canları bir daha getiremiyoruz. Ölen kardeşlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. 50 bin civarında kardeşimizi de toprağa verdik. Canımızı da toprağa verdik. Bundan dolayıdır ki Anadolu'da kurduğumuz bu medeniyet için karşımıza çıkan en büyük felaket diye de ifade etmeye çalışıyorum. Tabii ilk andan itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bütün bakanlarımız, valilerimiz, kaymakamlarımız, ilgili görevli arkadaşlarımız, bir taraftan da o dönemde ben AK Parti Genel Başkan Yardımcısıydım. 808 belediyemiz var. Bütün belediyelerimiz deprem bölgesindeydi. Hep birlikte koştuk, yaraları sarmaya gayret ettik. Önce canlarımızı kurtarmaya çalıştık. Sonra insani ihtiyaçlar neyse bunları giderebilmek için büyük bir fedakarlık gösterdik. Evet, devlet buradaydı ama bir taraftan da övünerek, her yerde iftihar ederek söylüyoruz. Millet de buradaydı. Bu milletin her bir ferdi üstüne ne düşüyorsa onu yapabilmek amacıyla bu bölgelere koştu. Gözükmeyen, açıktan aşikar olmayan o kadar çok çalışma var ki, hacca gitmek isteyen nice insan haccını erteledi, biriktirdiği parasını buralara gönderdi.
Annelerimiz kolundaki bilezikleri bozdurup AFAD hesabına para yatırmaya çalıştılar. Çocuklar kumbaralarında biriktirdiklerini depremdeki kardeşlerimize gönderdiler. Böyle bir milletin bir ferdi, bir üyesi olmak da hepimiz için ayrı ayrı bir gurur vesilesi olsa gerek. Muhatabımız yurt dışından gelen herkes şunu söylediler. Eğer böyle bir felaketin %10'u bizde olsaydı biz altından kalkamazdık. %20'si bizde olsaydı biz bu felaketin altından kalkamazdık diye de defalarca ifade ettiler. Allah'a şükürler olsun. Elimizden geleni yapıyoruz. Hızlı davranmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da yapılacak olanları daha hızlı bir şekilde nasıl yaparız gayreti içerisindeyiz. Zaten şimdi de bunları konuşacağız. Estağfurullah.